Biz hala parka geldik.
Evet, bugün park zamanı değil mi Asel? Ama hava sıcak.
Ama demirler sıcak.
Evet, hava sıcak ama siz söz dinlemediniz. Hadi bakalım. Kayın.
Azra'mız bakın sıcakta nasıl kayıyor.
Azra da oradan geliyor. Evet Azra, yavaş, dikkat et. Düşebilirsin.
Ben kayıyorum, gidiyorum hadi.
Evet, ben de diğer taraftan seni bekliyorum hadi.
Hadi bay bay.
Azra seni de. Hop Azra, Asel geliyor. Geliyor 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 geldi. <laughs> Azra sıra sende. Azra, evet Azra da geldi. Evet hadi koş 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 koş. Koş. Evet, başka yerden kayalım mı?
Ama o taraf.
O taraftan büyükten kayabiliriz mesela. Koş Asel, koş koş, dikkatli. Evet Azra da buradan çıktı. Azra orada ne yapıyorsun? <laughs>
Bu ne?
Asel nerede Asel, Asel?
Sanki ateş ateş. Anam ateş. Anam yandım anam.
<laughs> Asel ne yapıyorsun orada?
Ateş bura ateş.
Hadi bir kay kay kay.
Şuradan kaysam iyi olur mu?
Kayabilirsin.
Anne.
<laughs> Ne oldu Asel?
Aa, çok sıcak dedim bravo.
Asel sıcak mı?
Yandım anam yandım yandım.
Evet, kardeşin nerede?
Yandım.
Kardeşin nerede kardeşin?
Şurada.
<gasps> Azra nereden çıkıyor Asel? Sen de çıkabilirsin.
Mavilerden. Evet ben buradan çıkıyorum.
Evet hadi.
10 tane.
Dikkat et. Evet sıra Asel'de. Evet kahraman. Asel çıktı.
İkili.
Evet Asel ve Azra. Aa, Azra burada. <laughs> Azra.
Ben geliyorum.
Nereye çıkıyorsun?
Ben geliyorum.
Evet Asel buradan iniyor.
Hoppa.
Sıcak mı Asel?
Sıcacık.
Yavaş anneciğim, yavaş düşersin.
Azamız iyi devamlı.
Azra. Evet ben diğer tarafta sizi bekliyorum. Bakalım kim önce çıkacak yukarı. Evet ben bakıyorum bakıyorum.
Yandım.
Baktım. Asel ve Azra burada. <laughs> Hadi.
<laughs> Çıkabilirim.
Koş koş.
Yaparsın.
Aa, geri düştü. <laughs> Bir daha.
Bir daha deneyim.
Hadi çabuk çabuk.
İlk çıkan ben olacağım. Ve bir hile yapacağım.
<laughs> Merdivenden mi çıkacak? <laughs> Evet Azra çıkıyor.
Hile
Azra çıkıyor.
İstiyorum.
Evet.
Ana!
<laughs> Geri düştüler.
O bedava.
Evet, çıkabilecekler mi bakalım? <laughs> Geri düştü. Evet, Asel pes etti. Azra orada ve Asel koşarak geliyor Asel.
Ya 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 ya.
<laughs> Hadi. Çıkamadı Azra. Evet evet, koş koş koş. Kim çıkacak önce? Kim çıkacak? <laughs> İkisi de çıkamıyor. Bence merdivenden çıkalım mı?
Yok.
Neden?
Biz bunu deneyeceğiz.
Hadi bakalım. Asel çıkabilirsin bence.
<laughs> Ne?
<laughs> Çıkabilirsin, çıkabilirsin. Hadi bir daha. Dene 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 dene. Koş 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 koş. <laughs>
Yaparım.
Hadi yaparsın.
Yapacağım.
<laughs>
Kayıyorum.
Koş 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 koş.
Yapacağım. Yapacağım.
Evet evet, Asel yaptı. Hadi hadi. Pes etme Asel.
Pes etmiyorum.
Evet Asel. Asel. Pes etme. Evet, çıktı Asel. Oo, sıra Azra'da. Azra da çıktı. Hadi Azra, pes etme Azra. Evet. Evet evet, çıktı çıktı çıktı. Evet, hadi şimdi kayın. Yukarıya doğru hadi. Ben bu tarafta bekliyorum.
Sarı olandan.
Hangisinden? Sarıdan mı?
Burada.
Peki. Tamam. Bekle ben bir geleyim.
1, 2, 3.
Hadi hadi hadi, kay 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 kay. Oo, Asel geldi. Azra'da sıra. Evet, Azra da geliyor. Geldi. Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
<laughs>
Asel gene tırmanıyor. <laughs> Asel tırmandı. Evet, Asel tırmandı.
Bir tur alacağız.
Hadi bir daha kay Asel. Yuvarlaktan kayacak ve Azra. Azra orada çıkmaya çalışıyor. Asel nerede? Asel de buradan geliyor. Hadi bir daha Azra çık. Azra çıkamadı.
Ama buradan çıkacağız. Neyse ikili olandı.
Oradan çıkın. Hadi bir. Hadi kim önce çıkacak? Bir, iki, üç.
Pes etmeyeceğim.
Hadi.
Pes etmeyeceğim. Buradan yapacağım. Gel.
Geliyorum.
Sen burada bir çek. Ben buradan tırmanacağım.
Hadi. Oradan mı tırmanacaksın? Hadi. Bir, iki, üç. Asel geliyor. Evet.
Asel kazanacak.
1, 2, 3. Asel, Asel. Azra da geliyor, evet. Azra da arkada düştü. Hadi hadi Asel hadi.
Asel çıkabilir bence. Hadi Asel. Evet. Aha, Azra öne geçti. Hadi Azra. Azra hadi. Evet çıkacak Azra, çıkacak. Azra, Azra, Azra hadi düşme. Hadi çık çık çık.
Asel düşmeyecek.
Evet. Hadi Azra, Azra. <laughs> Azra düştü.
Azam geriliyor.
<laughs> Hadi çabuk. Gel Asel gel buradan çık Asel. Evet Asel tırmanıyor şu an. 1, 2, 3. Asel bak oradaki boncuklu şeyleri de binebiliriz bence.
Ne?
Bak onlara renkli renkli var ya bak orada. Ona da binebilirsin. Hadi gidelim oraya. Bak burada. Evet ona otur.
Yanıyor. Yanıyor.
Sıcak mı? Sıcak değil mi? Hadi sen yap bakalım biz bakalım. Ablan kaçtı gitti oraya. Evet Azra çıkıyor.
Anne.
Tırmandı Azra.
Gel şuradan.
Evet en üste tırmandı. Geliyorum anneciğim. En üste tırmandı Azra. Wow, otur Azra. Otur otur. Dön. Heh. Otur. Dikkat et. Evet. Dön. Azra'yı döndürelim. Azra'yı döndürelim.
Tamam.
Tamam Azra bu kadar döndü yeter. Çık Azra yukarı. Evet çıkıyoruz. Dikkat et. Ben tutayım. Heh, çık Azra. Evet Azra çıkıyor.
Arkadaşlar.
Asel orada. Asel'i yakalayalım Asel'i. Otur. Otur.
Eğer 100.000 beğeni atarsanız diğer videomuzu buradan kıracağım.
<laughs> Kay hadi kay.
Atmışlar mı?
Kay anneciğim kay. Hoppa.
Yandım.
Yandın mı? Azra sıra sende. Azra oradan çıkma anneciğim.
Deneyeceğiz.
Asel orada. Evet Asel. 1, 2, 3 Asel. Komando gibi çıkmaya çalışıyor. Evet. Çıkacak Asel. 1, 2, 3. Aa, Asel yoruldu. Sıcak mı Asel?
Sıcaktır bile o. Burası gölge bile.
Azra nerede? Evet Azra'yı da bulalım. Azra buradan çıkmaya çalışıyor. Evet Azra çıktı. Azra kayacak mısın oradan? Azra gidiyor. Azra nerede? Azra orada. Evet. Azra o taraftan kayacakmış. Evet o tarafa geçelim. Hoppala Azra neredesin? Bulamıyorum. Aa, Azra kayboldu. Azra kaybolmuş. Arkadaşlar Azra yok. Aa, buradaymış.
Azra evet. Asel orada arkadaşlar, görüyorsunuz. Salıncakları yok bunların. Evet. Asel. Asel, Azra.
Tırmandı. Tırmandım ama ondan sonra bıraktım.
Ne yaptı?
Tırmandım.
Tırmandın mı?
Ama size göstermeyeyim diye hızlı oldu.
Evet hadi. Hadi çık Asel. Şimdi hangisinden kayacaksın?
Oğlum, oğlum. Ben de.
Hangisinden kayacaksınız?
Ben bunu anlıyorum.
Bekle o zaman beni. Hop, Asel geliyor. Gel Asel. <laughs> Evet. Azra nerede? Azra yukarıda. Nereden kayacaksın Azra?
Ben buradan.
Yeşilden mi? Evet, Azra geliyor arkadaşlar. Hadi ama otur. <laughs> Hadi kay.
Geldiler bile.
Gel, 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 gel.
Yandın mı?
Evet, hadi gidelim. Evet, Azra buradan çıktı.
Biraz serin hava alma.
Asel de oradan çıkıyor. Asel nereye gidiyorsun?
Allah hile.
Azra, Asel dişlerine bakalım mı Azra? Asel ı de. Evet, Asel'in dişleri düştü arkadaşlar. Yerine yenisi çıkıyor değil mi Asel?
Eminim.
<laughs> Evet, artık Asel büyüdü, o yüzden dişleri düştü. Asel. <laughs> Elini acıtırsın anneciğim. Bekle, geliyorum. Yeşilden kayacaklarmış.
Gidecek.
Yeşilden mi maviden mi?
Gideceğim.
Benimle oynama. Yeşil mi mavi mi? Hangisinden kayacaksın?
Bence
Azra nerede?
karar verdim. Verdim. En sıcak. Kayıp.
1, 2, 3. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Yandım.
Azra nerede? Azra'yı göremiyorum. Siz görüyor musunuz? Azra nerede? Evet. Azra yok. Aha. Azra buradaymış. Hop.
Ay senin.
Asel nerede? Evet abi. Asel orada dönüyor arkadaşlar.
Seni ya. Ay senin.
Asel bir dön.
Seni.
Nasıl dönülüyor bakalım, o nasılmış. Asel bir dön. <laughs> Bir dön, bir dön.
Baba su.
Azra oradan iniyor. İndi. <laughs>
Elim Elim.
Ne oldu? Yandın mı? Asel. Asel gel.
Ben yok. Uçacağım.
Yandım baba.
Evet. Azra. Asel gel hadi bay bay yap arkadaşlara, biz gidiyoruz. Hadi artık sıcak yeter.
Bay bay sıcakladı. Hadi ben mişle kesip geleceğim.
Azra bay bay yap arkadaşlarına. Bay bay yap.
Bay bay.
Görüşürüz de. Evet, görüşürüz arkadaşlar.